Size merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, size hemen küçücük bir şey anlatıp kaçacağım. Arkadaşlar, burada şu anda gördüğünüz gibi oyunlarım var. Bu oyunlarda hangisini oynayayım yorumlara yazın. Benim aklımda olan ya Bil ya Düş ya Ben ya da Roblox ya da Dentman. Bu 4 oyun, 4 oyundan değil de bu 2, 4, 6, 8, 9 tane oyundan birisini seçin ve bu oyunlardan hepsini şey yapın, seçin. En çok oy alan, en çok like alan veya en fazla 5 tane ben istemiş 5 kişi. 4 kişi de ya bil ya düş istemiş diyelim ki. O ben demek ki beni oynayacağız. Elbet ki de bu size kalmış arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. İstediğiniz tüm oyunları burada söyleyebilirsiniz veya YouTube'dan arkadaşlar. Abi şu şu kanalda şu şu başlıktaki oyun şey videoyu tepki videosu gülmeme challenge gibi videolar çeker misin falan filan diye yorumlarda belirtin. Arkadaşlar, bu oyunlardan hep şey birer tane seçin. En çok oyu alan, en çok like alan yorumu seçeceğim ve o oyunu oynayacağım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.